Hepinize merhaba. Bugün ilk kez bir yeraltı edebiyatı eserini inceleyeceğiz. Eser bu elimde gördüğünüz Ayrıntı Yayın Evi'nden çıkan Bir Düş İçin Ağıt isimli eser olacak. Bu arada eserin yazarı da Hubert Selby Jr. Siz bu eseri büyük ihtimalle Requiem for a Dream filminden biliyorsunuz. Bu videoda da önce kitabı sonra da filmi inceleyip karşılaştıracağız. Evet, Requiem for a Dream filmi tamamen bu eser baz alınarak çekilmiş. Hatta çoğu diyalog birebir aynı. Geçenlerde yine yeraltı edebiyatından Dövüş Kulübü isimli eseri okudum ve aynı şekilde onun da güzel bir film uyarlaması var. Ancak okuduğum her kitabı video yapmak canımı sıkıyor. O yüzden onun videosunu yapmadım. İnsanın her tükettiği şeyi üretime çevirmesi gerekmez. Ayrıca Dövüş Kulübü üzerine birçok video var. Ancak bugün inceleyeceğimiz Bir Düş İçin Ağıt kitabından bahseden kimseyi görmedim. Neyse, önce yeraltı edebiyatının ne olduğundan bahsederek başlayalım. Yeraltı edebiyatı 19. yüzyılın ortalarında klasik edebiyata bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Yeraltı edebiyatı eserlerini okuduğunuz zaman görürsünüz ki sürekli tekrar eden kelimeler vardır. Yazım kurallarına da pek dikkat edilmez. Hatta sayfa numaraları bile sıralı olmayabilir. Benim de çok sevdiğim bir kitap olan Chuck Palahniuk'in yazdığı Gösteri Peygamberi'nde sayfalar 600'den geriye sayar. Toplumun bütün pislikleri ve ayıp görülen şeyleri açık bir dille anlatılır bu kitaplarda. Toplumun fakir alt kesiminin varoluşsal bunalımlarını anlatır. Kısacası kuralsız ve sansürsüz bir edebiyattır ve fazlasıyla sürükleyicidir. Amerikalı yazar Hubert Selby Jr.'dan bahsedecek olursak, kendisi gençken verem hastalığına yakalanır ve ciğerinin bir kısmı alınır. Bundan dolayı hayatı boyunca sağlık sorunları yaşar, ağrı kesici bağımlısı olur. Eserlerinde de bağımlılık konusu üzerinde durur. En ünlü eserleri Brooklyn'e Son Çıkış ve Bir Düş İçin Ağıt'tır. İki eseri de sinemaya uyarlanmıştır. Toplumun en dışlanmış kesimlerini anlatır eserlerinde. Bu kadar ön bilgi yeter. Artık incelemeye geçelim. Bir Düş İçin Ağıt, üç genç, bir yaşlı insanın Amerikan rüyası peşinde koşarken uğradığı bir yıkımın hikayesidir. Hikaye 4 mevsime ayrılmış ve ilk mevsimimiz ilkbahar. Harry bir uyuşturucu bağımlısı ve annesi Sarah Goldfarb da evde tek başına yaşayan, televizyon bağımlısı bir kadındır. Harry ve arkadaşı Tyron, uyuşturucu parası kazanmak için Harry'nin annesinin televizyonunu çalıp Rabinowitz diye bir adama verir. Sonra annesi televizyonu gidip adamdan geri alır. Annesinin Harry'nin bir uyuşturucu bağımlısı olduğundan haberi yoktur.
Rabinowitz bunu üstü kapalı bir şekilde Sarah'ya anlatmaya çalışsa da adamı duymazdan gelir. Çünkü Sarah'nın sahip olduğu tek şey oğlu Harry'dir. Yalnız insanlar bu durumu sık sık yaşarlar hayatlarında. Eğer elinizde başka bir seçenek yoksa ve düşüşteyseniz denk geldiğiniz ilk tuğlaya sıkı sıkı tutunursunuz, elleriniz acısa bile. Bu durumda yalnızlığı tercih etmek daha iyidir. Ancak insan bazen duygusal düşünebiliyor. Mevsimlerden yaz gelir ve Harry ile Tyron'un uyuşturucu işleri yoluna girer. Sağlam para kazanmaya başlarlar. Sarah Goldfarb da televizyonda bir yarışmaya davet edildiğini duyar. Bunu duyunca çok sevinir çünkü yaşlı, yalnız, yarın uyanmak için herhangi bir nedeni olmayan bir kadın. Yarışmayla ilgili bir posta gelir. Bu başvuru formudur. Arkadaşlarıyla heyecan içinde bu formu doldurup posta kutusuna verir. Bu haberi alınca kilo vermeye karar verir ve greyfurt yumurta diyetine girer. Bu diyet onu çok zorlar, hatta buzdolabı onunla konuşmaya başlar. Bu yüzden arkadaşının doktoruna danışır ve diyet hapları almaya başlar. Hiçbir şey yemeden sadece diyet haplarıyla devam eder hayatına. Bu kitabı okurken ben de diyetteydim ve beni kötü etkiledi. Ondan dolayı eğer kilo verme dönemindeyseniz bu kitabı okumanızı tavsiye etmem. Sarah, Harry'nin mezuniyetinde giydiği kırmızı elbiseye sığabilmek için yapar bu diyeti. Sarah, kocası ve Harry'nin olduğu mezuniyet fotoğrafına bakarak motive olur. Bu arada televizyon aslında bir metafordur, yani gerçekte Sarah hiçbir zaman yarışmaya çağrılmamıştır. Ve TV şovundaki kişiler aracılığıyla Sarah'nın düşüncelerini duyarız. Diyet yapmaya başladığı andan itibaren de TV şovundaki sunucu diyet hakkında öneriler vermeye başlar. Zaman geçer, Sarah kilo vermeye devam eder. Ancak yarışmadan herhangi bir haber gelmez. Son karakterimiz Harry'nin sevgilisi Marion'dur. Ve tabii ki o da bir uyuşturucu bağımlısıdır. Harry ile beraber kafayı bulup takılırlar genelde. Sarah diyet haplarından sonra kahve bağımlısı olur ve fazla enerjiden yerinde duramaz olur. Tüm gün evi düzenler, siler süpürür. Koltukta otururken bile sallanmaya başlar. Yani iki demlik kahveyi bir günde tüketir. O kadar kahveyi ben de içsem ben de inanılmaz enerjik hissederim. Harry işler iyiye gidince annesine yeni bir televizyon hediye eder. Annesinin bu enerjik halinden şüphelenir ve diyet hapı kullandığı için ona kızar. Uyuşturucu bağımlısı birinden ne kadar da tutarlı bir tavsiye, değil mi? Annesi buna şiddetle karşı çıkar ve şöyle bir nutuk atar. Kim artık küçücük evinde yapayalnız yaşayan bir dul değil sadece. Ben artık biriyim. Önemli olan ödüller değil Harry. Kaybetsem de, kazansam da ya da sadece sunucunun elini sıksam da fark eden bir şey yok. Sabah kalkmak için bir sebebi oluyor insan. İşte boş insanların hayatta buldukları ilk fırsatı tutunmasının trajedisini göreceğiz.
Annesi Harry'nin bir aile kurması gerektiğini, torun sevmek istediğini söyler. Harry de Marion adında çok iyi anlaştığı güzel bir sevgilisi olduğunu söyler. Annesi bunu duyunca sevinç gösterileri sergiler. Tabi Marion ve Harry'nin hikayesi mutlu bir sonla bitmeyecektir. Marion ve Harry günde 2 kez, bazen daha fazla uyuşturucu kullanır ve aralarda sürekli ot içerler. Marion'un muhteşem bir çizim yeteneği vardır ve beraber açmayı düşündükleri kafenin eskizlerini çizer. Sara o kadar kilo verir ki artık kırmızı elbisenin içine kolayca girebilir. Ama televizyonda hangi programa çıkacağından habersizdir. Bütün televizyon programlarını gezer ama kendisi hakkında bir şey göremez. Sara halüsinasyonlar görmeye başlar. TV şovundaki herkes TV'den çıkıp onun evinde gezerek eviyle dalga geçerler. Sara bu durum karşısında utanç ve çaresizlikten mahvolur. İnsanlar kapıdan çıkarak evi terk eder ve Sara biraz olsun rahatlar. Mevsimlerden sonbahar gelir. Sonbaharın İngilizce'deki karşılığı fall'dur. Bu hem düşüş manasına hem de uyuşturucunun etkisi geçtikten sonraki yoksunluk hissine verilen isim. Ve karakterimiz de bu durumu fazlasıyla yaşar. Artık sokaklarda mal bulmak çok zor hale gelir ve polis denetimleri artmıştır. Uyuşturucu bulamadıkları için Marion Harry'e sinirlenir ve sık sık kavga etmeye başlarlar. Marion gidip para için bir psikiyatr olan Arnold ile yatar. Bu sırada Harry durumdan habersiz olmasına karşın Marion'un o adamla yattığını düşünür ve bu sırada TV izliyordur. TV'de Marion ile Arnold'un yattığını görürüz. Yani TV sadece annesinin değil Harry'nin de düşüncelerini yansıtır. Anaoğul böyle ortak bir özellikleri vardır. Sara artık dayanamaz ve hangi TV programına çıkacağını öğrenmek için ajansa gider. Konuşurken terler akar yüzünden ve bir panik havası hakim. Polisler gelir ve Sara'yı hastaneye götürürler. Sara'ya paranoid şizofren tanısı konur. Paranoid şizofreni, kişinin gerçeklik algısını kaybettiği ciddi bir ruhsal hastalıktır. Çevredeki ilgisiz olayların doğrudan kendisiyle ilgili olduğunu yanılgısına kapılma, halüsinasyonlar görme, birileri tarafından kendisine komplo kurulduğuna inanma gibi belirtileri vardır ki, Sara anlattığım üzere bu belirtilerin hepsini gösterir. Sara'ya doktorlar zorla yemek yedirirler ve çeşitli ilaçlar verirler. Ancak Sara bu ilaçların hiçbirine tepki vermez. Doktorlar artık şok tedavisine başlarlar. Tyron ve Harry sokaklarda artık mal bulamadıklarından beraber uzun yola çıkarlar. Akıllarında Kaliforniya ve Miami vardır. Harry uyuşturucu iğnesini kolunda sürekli aynı yere vurduğu için o nokta artık simsiyah bir hale gelir ve kolunu hissetmemeye başlar. Yeniden vuracağı zaman yine o noktayı kullanır. Çünkü başka damar bulmaya üşenir ve yoksunluk çekiyordur.
Harry'nin kolu gittikçe kötüleşir ve bir hastaneye gitmek zorunda kalırlar. Doktor Harry'nin kolunu görünce hemen polisleri arar ve polisler Harry ve Tyrone'ı hapse atarlar. Harry uzun süre tedavi göremez. Tedavi gördüğü zaman da artık çok geçtir ve omuz hizasından kolunu keserler. Bu sırada Sarah'nın şok tedavisi biter ve onu bir akıl hastanesine kapatırlar. Tyron da hapiste annesini düşünerek yatmaya devam eder. Marion ise kendi yöntemleriyle uyuşturucu bulup yaşamını tek başına sürdürür ve hikayemiz burada sona erer. Görüldüğü üzere bütün karakterlerimiz kötü bir sona sürüklenmiştir. Hikayede Sarah'nın yemek bağımlılığı, ayrıca Harry'e olan bağımlılığı, diğerlerinin de uyuşturucu bağımlılığı esas alınmıştır. Bağımlılığın bu kadar çeşitli olarak gösterilmesi konunun sadece uyuşturucu değil de bağımlılık kavramının kendisi olduğunu göstermek açısından çok doğru bir karar olmuş bence. İnsanın hayatta elbette tutunacak dallarının olması gerekir. Ama bu dalların bazıları eğer zararlı hale gelirse onları da bırakabilmeli insan. Yani bu unutamadığınız bir eski sevgiliniz de olabilir. Ama onunla iletişimi kesmelisiniz artık. Hayat ağacının birçok dalı vardır. Ve insan bunlardan birini değil de birkaçını beraber tutmalı ki bir dalı bıraktığı zaman düşmesin. İnsan hayata mesafeli yaklaşmamalı. Aksine onu kucaklamalı, ancak böyle yaşayabilir. Filme gelecek olursak, hikaye bakımından neredeyse tamamen kitaba sadık kalınmış. Sadece ufak farklar var. Mesela Marion ve Harry bir kafe açmıyor da giyim mağazası açıyor. Ve Marion elbise eskizleri çiziyor gibi. Ufak tefek farklar dışında diyaloglar bile birebir alınmış kitaptan. Kitaba epey sadık kalınmış. Bu hoşuma gitti. Bu arada filmde anlamadığınız bazı detayları eğer kitabı okursanız çok daha iyi anlıyorsunuz. Mesela bu TV'nin aslında Harry ve Sarah'nın düşüncelerinin bir yansıması olduğunu kitapta çok daha iyi anlatıyor. Filmde her sahne sanki bir rüya görüyormuş hissini yaratacak şekilde çekilmiş. Yani bulanık ve soluk temalara hakim. Filmin asıl yönetmeni Darren Aronofsky olsa da eğer bunu bilmeden izleseydim bu bir David Lynch filmidir diyebilirdim. Yani filmde öyle sahneler var ki insanda kelimelerle anlatılamayacak bazı duygular uyandırıyor. Harry Marion'a sen benim rüyamsın şeklinde bir söz söylüyor. Oraya sonradan bitiyor tabii.
Uyuşturucu ve hap atma sahnelerini film bu maddelerin vücutta yarattığı etkiler, yani gözlerin büyümesi, kan damarlarının genişlemesi şeklinde hızlı geçişler halinde göstermiş. Filmin sinematografisini çok beğendim dediğim gibi. Filmin müziklerine gelecek olursak, ana tema müziğini Spotify'dan açıp sık sık dinlerim. O kadar severim. Keman ve piyano sesleriyle filmin gergin havasını muhteşem yansıtmış bence. Özellikle hayatımda kritik bir olay yaşanırken veya kritik bir karar vereceğim zaman veya hayatım kötü bir noktaya gidiyorsa bu müziği açarım. Bu arada müziğe Spotify'da Lux Aeterna yazarak ulaşabilirsiniz. Diğer müzikler de yaşanan olaylarla birebir uyumlu. Kısacası hem kitap hem de film oldukça iyi eserler. Belirli bir yaştan sonraki her insanın bu eserleri deneyimlemesi gerektiğini düşünüyorum. Diyecek başka bir şey yok. Hepinize diğer incelemelerde görüşmek üzere.